Selam arkadaşlar. Size iki bin yirmi beş yapımı Mickey on yedi filmini anlatacağım film. İnsanlığın Niflheim adlı buzul bir gezegeni kolonileştirme çabalarını konu alıyor. Bu tehlikeli görevler için harcanabilir olarak adlandırılan klonlar kullanılır. Mickey Barnes bu görevlerde defalarca ölen ve her seferinde anıları büyük ölçüde korunarak yeniden klonlanan bir işçidir. Bir görev sırasında Mickey yedisi öldüğü düşünülür ve yerine Mickey sekiz klonu aktive edilir. Ancak Mickey yedi hayatta kalmıştır ve bu durum iki klon arasında karmaşık bir mücadeleye yol açar. Film, büyüleyici hikaye anlatımı, olağanüstü performanslar ve görsel açıdan çarpıcı yönetmenliğiyle iki bin yirmi beşin en önemli sinema olaylarından biri olarak görülüyor. Aksiyon ve bilim kurgu sevenler için çok iyi film. Benim bu filme puanım on üzerinden.